Oha anasının iki tane mi 8 var lan?
TP'ye takılıyor mu Melih?
Tabii canım. <laughs> Takılıyor. M4'e bile takılıyor hocam.
I got supplies.
M4'e takıyorsun onu abi. KNT'ye gerek yok. Çat çat çat. 8x sprey atıyorsun. <laughs>
Arkadaşlar aşağıdaki.
Awesome.
Aa ben onu alayım da SKS oynayayım ya. Neredeydi o 8x?
Anan. Gel lan buraya.
Marked a location.
Nerede? Nerede ya lan? Burada mı? Tamam abi SKS.
Şurada bir şey mi gördüm lan? Araba geliyor, araba geliyor.
Gerçek adam ha. Gerçek adam, şunu vurun.
Lan arabanın üstüne almış gidiyor.
Abi adam baygın, adam baygın. Hadi. Gerçek adam.
Biri daha var ha orada.
Bakalım benim şey
Oğlum oğlum.
baygını kaldırmış mı? Burayı. Birinci, birinci.
Abi araçla buggy'nin olduğu yere gitti.
La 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 la. Lan! Aşağı in ha iki kişi.
Ya burası çok sıkıntılı. Yere girmemiz lazım.
Eren düşme Eren. Geçiyorlar abi, geçiyorlar.
Melih birinciyi al dedim.
Ben sürmedim ki aracı hocam. Sen benim araçla gelmedin ki.
Ya gidin gidin ya.
İki baygın.
Nasıl ya? Melo Melo Melo. Öldüm öldüm öldüm.
Öldüler abi. La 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 la. Tuttum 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 tuttum.
Ben tuttum, ben tuttum, kıpırdama.
Ne fight'a girdik be.
Aa, ayak sesi vardı lan altımızda.
Önümüzde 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 hocam.
Düşman görüldü.
Şurada biri var ha. Nereden sıkıyor lan o?
Sağdan biri vurdu.
Ananın.
Oy! Tepeden.
Çok sıkıştık.
Lan nereden yiyorum ben?
Evin orada. Evin orada.
Buggy geldi. Hocam yatman lazımdı hocam.
Tutamıyorum ki, sıkıştım.
Şerefsizin evladı ya. Aa. Ha.
Hocam atla. Hocam atla. Bir yere kapalayacağız ama nereye kapalayacağız orasını ben de bilmiyorum. İçerideler. Hayır hayır hayır. Hayır. Çök çök. Ne yapıyorsun hocam?
VSS. <clears throat> Ağacın yanında adam var, ona sıkıyor.
Molotof geldi. Oo!
Yandı hocam ya hocam. Yere yat, yere yat. Kalk bir daha yat. Heh.
Ananı. Hoca pişirdiler seni hoca.
Ananı bacım. Orada da var.
Duvarın orada adam var. Aman tanrım dedim. Ana ana ana. Ben ne yapacağım lan şimdi burada? Tek kaldım.
Bırak onlar birbirine yesin.
Çift oto yapsam mı acaba ya?
Bendeki bombaları falan al. Aa, adam orada görünmüyor.
Hocam sende tutamak yok mu ya? Bu ne?
Yarım tutamak var. Niye mi yetmiyor? <laughs>
<laughs> Hoca tutmadan hallediyor işi. <laughs>
Şimdi kaldı mı?
Senin molotofu bitmedi ya.
Baydım onu. Baba baba ibne içeride dolanıyor. Fıldır fıldır içeride dolanıyor pezevenk.
1 1 1 ha.
Sis atman lazım.
Ona göre. 1 1 1.
Sis atman lazım.
Bir tane bombam var. Sende bir şey yoktu değil mi hocam?
Vardı vardı.
Tam köşeden.
Onu görüyorum hocam. İkisi abi bunlar. İkiye tekim.
Aa, ikisi arkadaş.
Birmiş la. Evdekini almışlar.
Çok güzel.
<laughs>
Helal be.
Bombayı oturdu. <laughs>
<laughs>
Çok güzel oldu be. Winnie the Pooh.